Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. E-data teknolojiye bir bakalım arkadaşlar. Yine sizden gelenlerden ama yine güzel bir hisse. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu grafiğe baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Çok volatil bir hisse olduğunu görüyorsunuz. Yani çok ciddi çıkışlar ve düşüşler, çıkışlar, düşüşler, çıkışlar, düşüşler, çıkışlar. Şu an düşüşler olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ona geleceğiz. Yani buradaki özetlemek istediğim şey, bu kadar volatil bir hisse çok fazla olmuyor maalesef. Çok ciddi iniş çıkışlar olduğu gözleniyor. Ama burada genel olarak bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Yani her dip bir sonraki dibin üstünde arkadaşlar. Dolayısıyla bu harekete aslında haftalıkta kanal hareketi. Bu bir kanal hareketi. Bir kanalın içerisinde kanalın üst ve alt bandı olmak üzere bir yükseliş trendinde şu an için e-data. Böylelikle bu kanalın bakın şöyle zirvelerden bir direnç çizecek olursak yine kanalın üst noktasına, birazdan kanalı da çizeceğiz. Fiyatın gelmiş olduğunu ve buradan bir ufak satış yemiş olduğu gözleniyor. Burada yine yatayda bir direncimiz var. Yani önceki zirve direnç oluyor arkadaşlar. Şu an direnci hafif geçer gibi olmuş ama geçememiş. Bakın burada spike şeklinde şu anki pozisyon direncimizin altında. Yani aslında şu an fiyat dirençte diyebiliriz. Haftalık analizde yine devam. Burada bakın ne var? Haftalıkta bir ters sol omuz, baş ve sağ omuz. Bu ara bayağı bir grafikte var arkadaşlar. Mesela en son Esenboğa Elektrik'te vardı. Çok güzel fiyatladı. Birkaç hisse daha vardı. Katmercilerdi sanırım yine analizlerini yaptığımız. Haftalık da bu günlük analize geçtim şu an. Yani günlükte, haftalıkta bu ters omuz başlar gerçekten güzel çalışabiliyor. Çalışır daha doğrusu. Nedeni de şu arkadaşlar, bunun bir psikolojisi var. Yani ters omuz baş omuzun psikolojisi var. Şimdi bir düşen kanaldan geliyorsun. Bir hafif yükseliş oluyor. Tekrar bir düşüş. Daha derine bir düşüş ve tekrar bir yükseliş. Son kez ayılar saldırıyor. Bir daha düşüş, bir daha düşmeyince yani fiyat 1, 2, 3 kere deniyor. Artık bundan sonra hisse düşemeyeceğini anlayıp yukarı doğru basıyor. Daha sonra bu ters omuz baş omuzun da fiyatlanmış olduğu görülüyor. Burada bakın alt 5.50, üst 7.50, 9.50 hedef fiyat. 9.50'yi bir miktar geçip 10.30 gibi tekrar gelip burada da bir bayrak formasyonu. Bakın bu da bayrak formasyonu. Yani teknik analizde yükselişi sindirme aslında. Yukarı aşağı yukarı aşağı tekrar ne olmuş? Bir kopuş olmuş. Şu an bizim altta tabi desteğimiz 9.60 seviyesi. 9.50 9.60. Burada hem 13 periyotluk hareketli ortalama bakın şurada mavi olan.
Hem de Tobo'nun hedef fiyatı aynı zamanda fiyat üstünde olduğu için şu an destek olacak bizim için. Yani 9.60'ın üstünde kaldığı sürece yukarı potansiyel bu sefer bu kanaldan çıkacak mı acaba? Çıkma potansiyeli artıyor giderek. Bu arkadaşlar zikzak aslında, yani kanalımızın içindeki hareketler aynı zamanda zikzak diye geçiyor bu. Şu an için daha bu olmadı. Yani şu ekstra çizdim bunu ben. Bu dikkat etme açısından sadece uyarıcı amaçlı ama burayı geçecek olursa ne olacak arkadaşlar? Bakın bu resmi hafızaya iyice yaymak gerekiyor. Şimdi bu büyük resimde yani e-data biliyorsunuz güzel bir şirket. Bir iki ufak tefek sorun var. Onu birazdan bahsedeceğim. Bu alttaki kanalın içerisindeki bir büyük bir hareket var. Yani bu şekilde baktığınız zaman hisselere mesela sonraki süreçte ne olabileceği burada çok net bir şekilde görülüyor. Bir kanal hareketi yukarı aşağı yukarı aşağı, kanalın şu an üst bandındayız. Eğer ki burayı geçecek olursa arkadaşlar o zaman üstte, yani bu alta yaptığı kanalın aynısını üstte yapma. Dolayısıyla burada 18 bizim teknik hedefimiz olur. Tabii öncesinde orta bant, yani şu kanalın orta kısmı direnç olarak çalışacaktır vesaire ama yine bu haftalıkta atıyorum bu kadar bir süre geçmiş. Yine bu kadar bir sürede burada bir zirve oluşturma ihtimali olabilir. Peki bunun şartı ne? Bunun şartı şu arkadaşlar. Bakın 1.4 milyarlık bir piyasa değerimiz var. Bu piyasa değerine göre son 3 ayda 10 milyon gibi ve son 4 çeyrekte 100 milyona yakın bir kar var. Yani bu piyasa değerine bu karlar az arkadaşlar. Yani karını arttırması gerekiyor. Bunlar tabii maliyeti daha az olan şirketler, ihale vesaire bu tarz şeylerden para kazanıyorlar. Teknolojilerini yaydıkça daha fazla kişiye ulaşıp daha çok ihale alıp daha çok para kazanan şirketler. Dolayısıyla karın üst sınırı yok. Ama şu an için tabii bu piyasa değerine karımız bir miktar az olduğu için fiyatlar bu seviyelerde gidip geliyor. Yani ihale alırsın fiyat yükselir, alamazsın fiyat düşer. Yani bu volatiliteyi açıklar aslında buradaki kardaki oynaklıklar. Dolayısıyla istikrarlı bir şekilde ihale alıp ve karına kar katma süreci başlarsa önümüzdeki süreçteki teknolojiler her zaman revaçta biliyorsunuz. Yani üst sınırı yok. Şu an için fiyat çok pahalı değil. Yani 5'e 14 ütopik değil piyasa defter ve FK olarak. Dolayısıyla çok aşırı pahalı diyemem ben buna. Buradan bir üst kanala geçiş olursa 18 teknik hedefimiz olur arkadaşlar e-data için. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Burada şuna dikkat edin. Yani şu an için üst kanala geçmedik ve alt kanalın dirençindeyiz arkadaşlar. Yani buradan hani bu hareketi tekrar aşağı doğru inşallah yapmaz. Yani böyle bir şey de olursa onu şaşırmamak lazım.
Şu an için teknik görünüm olumlu. Eğer üst kanalı atlayabilirsek o zaman işte buradaki hedefler gelebilir arkadaşlar.